Selam arkadaşlar, ben DroMc. Bugün sizlerle Bedwars yani direkt CraftRise'daki hileler hakkında konuşacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz size de çok denk gelmiştir. Bu ara CraftRise'daki hileler yani acayip fazlalaştı. Bu video bir part olacak bu arada. Bir de V I P aldım. Benim V I P'min süresi bitti. Alırım yine belki R V I P falan. Neyse, çok fazla hile var. Arkadaşlar mesela ben yani stats kaçan insanlar var. Stats. Bu oyunda bir şeyler yapmak yani sıralamaya girmek isteyen insanlar var. Şöyle bir Brezilya deneyelim. Ha. Ah. Neyse, bu oyunda yani stats kasmaya çalışan insanlar var. Hile açmak için çok, bir de T R serverı. Gidip Hypixel'de hile açmaya yani hiçbir şey demem. Neden? Çünkü T R serverı değil. Gidip Hypixel'de istediğiniz kadar hile açın. Ama işte gidip de CraftRise'da son oyuncuda hile açmayın. Neden? Zaten Türkiye'nin Türkiye serverları insan devletine yani sanki zarar yapıyorsunuz ya. İnsan devletine yani zarar olacaksa ben ona hayırsız insan derim. Yani gidip de hile açmayın. Oynayamıyorsanız gidin Hypixel'de hile açın, öyle oynayın. Gelip de sen serverında hile açmaya hakkın yok. Hiçbir serverda hile açmaya yok. <coughs> Hakkın yok ama en azından Türkiye'nin sunucusunda açma. Değil mi? Senin vatanın burası. Sen niye burada hile açarsın? Ben mesela hayatımda açtım. İki kez çok küçükken açmışımdır illa bir iki kez. Yani böyle şey yapmayıp kötü bir şey olduğunu öğrendiğimden bari bir kez bile makro açmadım. Benim sadece o zaman mouse'um çok kötüydü arkadaşlar. Mouse da alma, alamıyordum yani. Böyle arabalı mouse'lar oluyordu ya. on kez tıklarsın yedisi beşi sayılıyordu ya. O mouse'lardan da yedi yaşında falan başladım. Ee, Jitter alabilir miyim adamı? Alamıyorum. Tamam. Bunu ver bana. Yani açmayın arkadaşlar hile. Mesela ben dün stats kasayım dedim biraz. Ee, neyse. Biraz stats kasayım dedim.
Arkadaşlar bilmiyorum, ben <laughs> stats kastığım için mi karşıma geliyor ama girdiğim en on maç falan girdim herhalde. on maçın dördünde hile denk geldi. Stats'a falan boş verdim yani. O an o kadar sinirlendim ki. Arkadaşlar on maçın dördü hile ne ya? Bir de Türk, Türk server ya. Yapmayın arkadaşlar ya. Yapmayın lütfen ya. Türk serverında hile mi açılır arkadaşlarım? Türk serverında hile mi açılır? Allah, alamayacağım sandım. Hop. Bu adam gelese kadar benim can var ya beş bile olmaz. <laughs> Gel yavrum. Gel hızlı atla. Hop sana şöyle bir rekt atamadım. İki sağ sol. Bu adam acayip iyi oynuyor. Nasıl alamadı? Aa, nasıl lan? Tabii yedi C P'si oynuyorsun. Neyse. Öyle arkadaşlar. Açmayın hile. Stats kasan insanlar ayıp oluyor. Çok insanları sinir etmekten hoşlanıyorsanız, yani ben size bir şey diyemem. Eğer insanları sinir etmekten hoşlanıyorsanız Türkiye sunucusunda, devletimizin sunucusunda ben hile açacağım, saçma sapan şeyler yapacağım diyorsanız açabilirsiniz. Buna bir şey diyemem. Ama yani hile, eğer hile açacaksanız ben size ezik derim yani. Ezik derim. Madem oynayamıyorsun, hileyle oynayabiliyorsun sadece. Mesela ben bir insana bana hile geldi ya, asla kötü oynuyorum diye bir şey yapmam. Yani neden? Çünkü o yazılım sayesinde iyi oynuyor. Ben bileğim sayesinde iyi oynuyorum. Arasında çok fark var. Çoğu insan, e, hile açıyor, ne kadar güzel oynuyorum diyor. Hani hile açınca siz güzel oynamıyorsanız o masaüstü arkasında açık olan program güzel oynuyor. Sizin hiçbir katkınız yok bu duruma. Bu nasıl ölmedi lan? Neyse. Hoppa. What the fuck. Neyse arkadaşlar. Ee, bu kadar olsun oyunumuz. Yani hile açmayın. Lütfen hile açmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.